Ya sizden bekliyordum ben. Ben de serzeniyordum, dedim ki hani sizi bulursam. Teyze bak sen bana tanımıyorsun ha. Neden biliyor musun? Çünkü seni bütün vurabileceğin yerleri kestirebiliyorum şu anda. Ha ha. Uzi'den herkese merhabalar. Sifu'nun beşinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki her Sifu bölümünde apayrı karakterler. İlk bölümde ana karakterle başladık ama sonrasında hep bir konuk karakter getirdim. Bugünkü konuk karakterimiz ise Marshall Law, yani Tekken'den o efsane, benim her zaman seçtiğim Law karakteri. Vücudu yara bere içinde haliyle dövüşmekten adam yorgun abi, ne yapsın. Şimdi bu bölümde onu konuk getiriyorum ve bir sonraki bölümümüz olan müzeyi oynadık kule bölümüyle Enter başla diyerek gece iki çeyrek geçe başlıyoruz. Oyun saatiyle, orada yazan saatle. Şu anda saat sekiz falan. Evet, yükleniyor. Başlamamız için Enter. Garip bir yerdeyiz. Bir donk sesleri. The Tower. Oo, direkt korumalarla mı başlayacağız? Selam.
Welcome, sir.
Hoş geldiniz beyefendi. Jingfeng sizi bekliyor. Aa, teşekkür ediyorum direkt. Yani beyefendi çıplak dövüş küçüğü olarak geldi. Haliyle ben hazırım her şeye. İzlenimi veriyorum yani şu an. Bunun tadını çıkaracağım. Oo, senle başlayalım. Şık şık. Hoppa. Bu gitti. Çarpan bir, doksan sekiz puanla. İlk katta başlıyoruz. Selam.
Come closer, so I can get a better look at you.
Utanma. Aa, direkt teyzenin karşısına çıktık.
Look at your face. Not even a scar.
Yüzünde yara izi bile yok.
Your family is certainly full of mysteries.
Yalan var. Kuşkusuz ya.
I'm certain Yang would be thrilled to see you again.
Aa!
Unfortunately, I don't think you'll have long.
Direkt boss karakterle mi kapışacağız? Oh!
Take him out!
Neler oluyordu? Bunu indirdik. Oo, kendimi koruyamıyorum bir saniye. Tamam, bunları da indirdik. Q Q. Ha, açılmıyor. Öyle bir izlenim verdi. O zaman nereden gideceğiz? Buradan da bir exit var. Kapıyı açmayacak mıyız ya? Bir saniye şimdi. Ha, buradan gidelim. Burayı açalım. Burada bir şey olduğunu zannetmiyorum diyecektim. Tüm çıkışları kapatın mı? Aynen kanka. Hoppa. Bir tane boss'unuz var. Hemen arkada. Uh, kaç.
Tek. beş yüz yirmi beş X P oldu. Yine X P açarız. Şunu söylemek istiyorum. X barı ve, e, sev-, seviye ağacındaki antrenmanlar. Bunlar karakterinizin gelişmesini sağlar. Karakterinizi doyasıya geliştirebilirsiniz. Ben şimdilik maket kullanacağım çünkü, e, karakterler çok güçlü geliyor.
Located the target.
Bu bir. Of, iki karakter bir de. Oo, kıza bak. Sizin aldığınız ekip bunlar mı işe? Açılıyor mu? Açılıyor. Eyvah. Neyse düşeriz. Buradan da bir kapak açılır. Çok güçlü ya. Martial Law. Oh, <laughs> efsaneyiz. E kaçıncı kat? Ha, burayı açtım.
You will never escape this tower.
Ha, bir dakika. Dur. O.
I see.
Çok karanlık ha. Güzel bir ışık geldi. Tek adamla bu kadar uğraşmak. Ya kamera açıları bazen çok kötü ya. Office'te fight. Yorgun çalışma şartlarına karşı geliyor. Yeter diyor hani benim ek mesaim, hani benim maaş ücretlerim falan. <laughs>
Strike hard and fast. With swift.
Devam. Hızlı ve aniden dalacağız.
Don't move!
Aynen. Mod biraz şey ya.
Your time is up now.
Tam olmamış yani. Bazen içeriden şey yapıyor. Karakterin içinden geçiyor. Uf. Kendimi savunmaya ç ç ç ç ç ç Kaçamazsın.
You cannot escape. You are trapped.
Tuzağa düştün. Ben öyle düşünmüyorum. Ama nereden gideceğimi de bilmiyorum. Yalan yok şimdi. Oo, güzel skor. Shift beceri ağacını aç. Güzel. Bunu açalım. Bunu da açalım. Tamam. Değil mi? Enter odak. Bunu da açalım. Tamam mı? Başka var mı? Yok. Tamam. Cam barona baksana. Bayağı büyüdü. Nereden? Ha, şu kapıyı. Açtık. Aa, bence böyle bir şey yok. Bir dakika, buradan geldim zaten. Şu kapılar birbirlerine çıkıyor arkadaş, ben anlamadım ki. Hah, tamam. Var mı gençler? Kapışmak isteyen. Yok. O zaman aç.
Come and face
Gel ve cezanla yüksel yüzleş. Vallahi ben de ona uğraşıyorum ama.
I can reach the shaft.
Asansör boşluğuna ulaşabilirim. Nereden ve nasıl? Hmm, bir dakika. Burayı da açalım da. Ha, açılmıyor zaten. Koş diyor.
Squad seven, elevator shaft.
Tamam. Shift'le atlamam gerekiyormuş. Onu söylesene ya.
Send Squad nine, send them now.
Dokuzuncu ekip mi?
Squad nine on its way.
Dokuzuncu ekip yolda. Eyvah.
Get out of my way.
Oo.
I'll deal with this.
Gel. Gel kanka. Gel, ben sana gelmem dedim. Aşağı asansör düşüyor ama. Huh! Siz nereden çıktınız? Selam gençler. Bir saniye bak. Bak konuşarak anlaşamıyoruz hiç. Siz biliyorsunuz yani. Abi bir anda otur. Oha. Oho. Asansör bir anda çöktü. Benim karakterde hiçbir şey yok. Bak hiçbir şey yok. Uçurum, escape, araştır. Binanın üstüne çıkmak için yerin, yerin derinliklerine ineceğiz ki güçlü bir ses geliyormuş. Ona bakacakmışız, Allah Allah. Bari bir iki karakter çıkartaydınız da dövüşe dövüşe gideydik. Aynen kanka. Ama nereden gideceğiz işte, o var. Heh, heh. Ya sizden bekliyordum ben. Ben de serzeniyordum, dedim ki hani sizi bulursam bana vuruyorsun. Bence yapma. Bu kadar. Bence yapma. Bak çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Birileri var. Ay. Ay.
The Guardians.
Bir komple.
This made-up order who kept for themselves what belongs to the people. The truth always finds its way.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Sizin olayınız ne ya?
And so does justice.
Ablacım çok boş yap. Çok, inan çok boş yaptın yani. E, köşeye sıkıştırırım öyle. Masa falan atıyorlar. Çok acayip şeyler oluyor. Yani Sifu çektiğim en, en, en garip oyunlardan bir tanesi.
To each crime its punishment, and each punishment its weapon.
Sen kimsin? Her suçun bir bir silahı vardır.
My father never did anything wrong.
Vallahi babam asla yanlış bir şey yapmadı.
He should have done better.
Babamın intikamını almaya geldim sana. Sana yaşama hakkı verecektik. Olmadı kral. Sopayla gidelim de biraz. Asansör kartını bulduk. Güzel.
Şimdi. Ha, bura çok karanlıktı ya. Bizim böyle yerlerde ne işimiz var? Buradan nereye? Aa, ölmedim. Öldüm diye tepki verdim, ölmedim, ben aşağı indim. <laughs> Çok iyi.
For whom does the bell toll?
Çanlar kimin için çalıyor? Sizin için.
You want revenge.
İntikam istiyorsun. Evet.
And to restore that which once was.
Kaybettiklerini geri almak istiyorsun. Belki.
But that suffering, it was for something.
Teyze. Felsefe yapma, gel aşağı işte.
Yours, mine, even Yang's.
Yang senin oğlun mu?
We did something for the people. We share. You want to erase it all?
Ben bu teyzeden biraz tırstım.
The bell tolls for you. The Guardian's legacy. Now, accept your sentence.
Teyze milf falan ama vallahi yok edebilir bizi. Hadi bakalım. Teyzenin can barı da onu onu onu. Onunla ne? O ne? O ne abla? Bırak onu da gel. Bırak onu da gel. Abi bunu nasıl geçeceğiz? Alacağım onu. Oh! Ayağıma vurdum. Onu bir tutabilsem var ya. Onu neyle tutuyoruz? Tutamıyoruz.
Do you ever plan on hitting me?
Planlıyorum ama şunu salsan. Şunu salsan sana neler yapacağım biliyor musun? Abi vuramıyorum. Teyze. Bak sen bana tanımıyorsun ha. Neden biliyor musun? Çünkü seni bütün vurabileceğin yerleri kestirebiliyorum şu anda. Ha ha. Ne oldu oyuncağın? Yer kırılacak. Çan aşağı indi. Oo. Düşen bir mekanda oynuyoruz. Teyze ben acıyla yoruldum biliyor musun? Senin böyle yapman beni daha çok sinirlendirir ama pes etmelisin.
You must yield.
Teyze sabreden derviş muradına erermiş yani. Ben de o şekil yapacağım sana, sabrede sabrede geleceğim. Böyle. Bir sağdan bir soldan bir şöyle bir şöyle yapacağım. Seni cennete kısmetse ananı. Oy. Teyze ben sana ne dedim? Nutuk atacağına biraz kendine. Of. Neler neler be.
İçi soğumuyor, içi soğumuyor yalnız. İçi soğumuyor. İçi soğumuyor. Evet. E geri döndük. Şimdi hemen hızlıca bir beceri ağacına gidelim. Bakalım neyimiz var neyimiz yok görelim. Ben bunları doldurmuştum ya. Niye bana tekrar fulletiyor anlamadım ama. Güzel, bu bölüm düştük ama evet. Hazır mısınız? Babam ve Sifu tarafından eğitilip yetiştirildik. Öğrencisi olan Yang'a. Evet, varoşlardan başlayıp sığınağa giden yol. Final bölümündeyiz. Vay be. Bir devri kapatacağız. Teyze de gitti. Yavaş yavaş bütün düşmanlardan enter dedim. Bir intikam alıp Lav sana kısmetmiş be. Harbiden final dövüşü sana kısmetmiş. Vay be. Q ile kapıyı açıyoruz. The Sanctuary. Yangın kaldığı yer. Hadi bakalım.
Greetings. Can I help you?
Merhabalar.
Where's Yang?
He's in his office, meditating.
Ofisinde meditasyon yapıyor.
It's the highest building.
Hmm.
Just keep going up.
Merhabalar. Biz şurada sıcak çikolata mı içsek ya?
I'm afraid the restaurant's closed.
Restoran kapalı. Problem değil. Aa, değilmiş. <laughs> Siz yangın e, restoran görünümlü korumalısınız. Öyle mi? Korumasınız yani. Dilim dönmedi bir tık. Ama anlaştığımızı sayıyorum. Kalkmayacaktın. Uf.
You're not so bad.
Uf uf uf. Bunun yumruklarından kaçmamız lazım. Aşçıbaşı felaket. altı yüz yedi skor. Bunu açalım. Restoranın arkası kapalı. Tamam, yine aynı yerden çıkacağız. Okey. Ofisi nerede bu arkadaşın? Başka bahçe kapısı kapalı. Tamam. Buradan buraya. Yang. Neredesin pis pisi? Ha? yirmi yedi yıl sonra geldim intikamımı almaya.
Let's wrap up today.
Merhabalar.
I need to greet
Siz dersi burada bitirin. Ha, çıkmama izin vermiyorsun.
Bak çocuklar, size ders veriyorum. Gördünüz mü? Böyle olun. Bak. Ders bitmiyor da. Görüyor musun? Bak. E, deneyimli almak isteyen varsa ha, tamam siz takılın. Güzel. Hani eğer isterseniz ha, çocuklar hiç aralı değil. Bana dokunmayan bin yaşasın modu. Oo masaj mı? İki dakika yaptır. Neyse. Ben sizi döverken masaj yapayım. Of. Kritik attım. Ablacığım, ablacığım, ablacığım. Yang. Bak. Bence gel bitirelim bu işi.
You need to be purged.
Arındırmanız gerek. Evet.
Relax and enjoy your
Meditasyon yapsak aslında hoşuma gider. Ama siz dövüş tercih ediyorsunuz. Bunun için ben de okeyim. Bak buna kılıç, kılıç darbeleri diyor. Oğlum şurada iki dakika masaj yaptırsak aslında aromatik. Ne kadar güzel, ne kadar güzel ama anlamıyorsunuz beni. Yanlış kapıya mı girdik? Galiba. Bakacağım. Oo, burada da bir beceri ağacı var. Şu binlikten alırım. Ondan sonra şuraya giderim. Enter. Enter. Şuna enter. Tamam. Devam. Yang çok geliştim. Çok geliştim kardeşim. Bence gel. Bence gel. Neredeysen çık. Aromatik bahçe kapısı. Hiç aroma koklayamıyoruz ya. Oo merhabalar, nasılsınız?
Journey of a thousand.
Boş ver ya, hiç konuşma. Hiç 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 oralı olma yani. Bak iki tane sopa darbeni yedim. Hatırın var, haberin olsun. Güzel.
Watch yourself. He's tough.
Watch yourself, gel. Abla sana vurmasa. Of abla da çok tehlike çıktı. Gel.
Reveal the path must.
Gel. Gel boş ver. Hiç sopayla hareket yapma direkt. Mouse'un birinci ikinci tuşunda gel. Anahtar kart. Yangın ofisine gidebileceğimiz anahtar kartı. Evet. Yang. Neredesin? Bitirelim artık şu işi. Hadi. Hadi. Evet. Yıllar sonra babamızı katleden adam.
Time has passed since the days I trained you.
Evet, bakalım öğrencin seni ne yapacak?
We were family. At least, that's what I believed.
Bir aileydik ama sen gelip babama bunu yapmayacaktın.
But then, during my darkest days, your father revealed His true self.
Bunu sen mi karar?
He never cared about us.
Oo. Bırak her şeyi, geç dövüşelim gel. Gel. Senin öğretmenliğinin de. Babama yapmayacaktın yenk. Bu kadar kolay ölmeyeydin ama. Tarih tekerrür ediyor. Aynısını babama yapmıştı. Ona da böyle dışarıya atmıştı.
In the end, you're still that same child I knew.
Ve nihayetinde hala benim bildiğim çocuksun.
Helpless. Like the night I killed your father.
Eyvah, babanı öldürdüm dedi. Sen yandın oğlum. Oha.
Don't insult.
Gel. Sana odaklanamıyorum ama. Neyse, odak puanım da hiç umurumda değil. Sana dövüş hakkı ver, bile veremiyorum. Oğlum adamın tek yumrukları çok fena. Ama bu oyun bitecek ki yeni serilere yol açacağız. Almıştı. Aldı zannettim. Of. Final hareketini yap. Aynısını babama yapmıştı. Of. Tarih tekerrür etti. İntikam duygusuyla yirmi yedi yaşına gelmiş bir adam. Burun deliklerini gösteriyor ki burnundan soluyor. Ne oldu? Ee, ben kız karakter seçmiştim. Normalde bir de kız çocuk karakterini görmemiz gerekiyordu ama e, Martial Law erkek karakterinin üstüne modlandığından dolayı
You were supposed to guard the talisman, not steal it!
It's the only way to save them, Sifu!
tılsım çok önemliydi.
Failed to honor your oath. You are unworthy. Now leave.
Tılsımı saklaması gerekiyormuş bunu Yang, ama o çalmayı tercih etmiş ve
He who has kung fu and Wu De makes the other know he can break him. His hands go out like lightning.
vay. Sonra yanına çeteleri almış işte yangın gücüne inananları.
The other doesn't want to fight anymore.
Babamızı öldürdü. Zannetti ki çocuğun boğazını kesti öldü ama o tılsım bizi ayakta tuttu. Tılsımı saklamıştık. Tılsımı almaya gelmişti ama bulamamıştı. Babaya saygı duyuyoruz. Sana saygımız sonsuz kral. Ve Bakalım. Evet. Yüksek puanlarımızla Sifu'yu bitirdik. Tüm karakterler defeat. Sifu bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ve serilerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Game over, man. It's game over.